Merhabalar, ismim Ayhan. E, fabrikada çalıştığım süre içerisinde evsel atık, tehlikeli atık olarak ayrıştırma yapıldığından haberdardım. Gebze Belediyesi'nin yapmış olduğu geri dönüşüm kazanımlarından da haberdar oldum. E, Belediyenin bize vermiş olduğu imkanlardan, imkanlardan dolayı teşekkür ederiz. Her cuma günleri evsel atıklarımızı, plastik atıklarımızı e, kartonlara ataraktan cuma günleri evimizin önüne çıkartıyoruz. Belediye de gelip bunları topluyor. Bize vermiş olduğu imkanlardan dolayı da teşekkür ederiz. Belediyemizin bize vermiş olduğu imkanlardan dolayı teşekkürler. Ee, evsel atık, plastik atık, mavi poşetlerimizi bize her cuma günü belediyemiz tahsil ediyor. Biz de bunları ayrıştıraraktan poşetlendiriyoruz. Cuma günleri kapımıza gelip bunları alıyorlar. Geri dönüşümü sağlıyorlar. E, hatta e, bitkisel atık olarak yağ atıklarını da belediye olarak alıyorlar. Bunlar dünyaya uyarlanmış güzel şeyler. E, farkındalığı yaratmamız gerekiyor. Farkındalığı yaratmamız için de bu tarz şeylere gerçekten ayırmamız gerekiyor. Belediyenin vermiş olduğu imkanlardan dolayı da teşekkür ederim.
Her mahallenin bir gün boyunca geri dönüşüm atıklarını topladığını söylediler. Benim de zaten yıllardır yaptığım bir şeydi ve bunu genelde çöp kovalarına, atık kovalarına koyardım. Kapımın önünden alınması çok hoşuma gitti. Ve biz ailecek kağıt atıklarını, naylonları, işte plastik atıklarını, cam şişeleri toplamaya başladık. Her cuma günü kapımızın önünden belediye çalışanları alıyor. O gün gelmeden biz çocuklarla genelde balkonda bekliyoruz. Çünkü geri dönüşüm atıklarının toplayan arkadaşların bir müzik sesi var ve bu bizi çok hoşumuza gidiyor. Ee, o yüzden çok memnunum bu projeden. Umarım uzun yıllar bunun devam etmesini diliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Timur Buzlu. Ee, e, e, annem beslenme e, böyle meyve sularının kaplarını koyuyor. E, boş olduğunda anneme e, götürüyorum. Onlar da e, geri dönüşüme gönderiyor.
Baksana niye konuşmaya çıkıyor ya?
Her şey insan için, insanın sağlıklı, sıhhatli, huzur içerisinde yaşaması için. Eğer insan sağlıklıysa, mutluysa yaşadığı mekanın ve çevrenin bir anlamı var. Eğer insan sağlığında sorun varsa veya insanı huzursuz eden bazı sebepler varsa onları ortadan kaldırmak lazım. İşte sıfır atık da hem görsel anlamda hem hijyen anlamında insan sağlığına katkı sunmak için bir faaliyet olarak da ele alınabilir. Ama bir de işin geri dönüşüm, yani doğayı kirletip kirletmeme, doğanın kirlenmemesi için geri dönüşümü çok güçlendirmemiz lazım. Çeşitlendirmemiz lazım. Aynı zamanda da her şey dönüp dolaşıp bir ekonomik değere ulaşıyor. Dolayısıyla da bu anlamda da hem ekonomik değere ulaştırmak, geri dönüşüm yaparak endüstriye yeni kazanımlar sunmak gerekiyor. Hem de diğer taraftan da görsel kirliliği veyahut da hijyen anlamındaki kirlilikleri ortadan kaldırmamız lazım. Bu konuda da ağaç yaşken eğilir. Biz evlatlarımızı daha bu yaşlarda bu konuyla tanıştırıp önemini kavratmak ve öneminin gelecek yıllarda daha da artacağını onlara hissettirmemiz lazım.
Bu konudaki hem okullarımıza, özellikle de okullarda öğretmenlerimizi, sahip çıkan öğretmenlerimize ben sonsuz şükranlarımı arz ediyorum. Çünkü bir meseleye sahip çıkan olmazsa o meselenin başarıya ulaşması mümkün değil. Dolayısıyla da hem mesai arkadaşlarımızın çabalarını ve gayretlerini kutluyoruz, hem de bize partner olarak rol alan, görev yapan okullarımıza ve öğretmenlerimize, müdürlerimize buradan tekrar şükranlarımızı arz ediyorum. Tabii ki buna duyarlılık yapan ailelere de sonsuz şükranlarımızı arz ediyoruz.